Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün minişlerimizin adlarını söylüyoruz.
Bugün sizlerle anı söyleyeceğiz.
Şimdi başlayalım.
İlk önce bunun adından başlayalım arkadaşlar.
Onun adına Benekli koydum.
Yani benekli değil de birlikte koyduk arkadaşlar.
Evet, birlikte koyduk aslında. Benekli koyduk.
Evet, bakın nasıl.
Çünkü şuralarında benek olduğu için arkadaşlar arkalarında benek var. Önlerinde de benek var biraz. İkinci minişimize geçelim. Bu arada bunun gözleri şu oluyor. Bilenler varsa yani bu hangi miniş, nasıl bir miniş bilmiyorum.
Şöyle kenara koyalım, arkadaşlarımız görsün arkadaşlarımız. Böyle.
Bence buraya koyalım. Zaten gördüler.
Haklısın.
Hadi bakalım.
Bunun adı da
Limon.
limon.
Çünkü sarı.
Evet, limon koyduk. Baksanıza arkadaşlar, aynı zamanda gözlerinde böyle üstünde isimler var.
Ben makyajını sevmedim.
Sevmedik, evet. Bu da arkadaşlar adı Sandwich.
Hayır. Sandviç değil. Öbürkünün adı sandviç. Bunun adına koymadık. Siz yorumlara yazarsınız ya da yorumlarım kapalı. Buna bir isim koyacağız.
Yani dur şimdi koyalım.
İsim koyalım mı?
Sevgili koyalım mı adına?
Yok ya.
Sevgi, dostluğu, dostluk falan, şefkat. Böyle birisi yani.
Ne koyasak? Bakalım.
Sevgi koyalım o zaman.
Tamam, sevgi koyalım. Bunun adı da Sevgi.
Evet, şöyle gösterelim, dur.
Ay.
Evet.
Aslında erkek gibi gözüküyor ama neyse.
En çok şunu erkek sanıyorum ben ama arkadaşlar neyse, bunun adı da Sandwich, ikiz kardeşi.
Evet. Merhabalar.
Merhabalar, ben Kaçar. Bunun adı da
Ceylan.
Ceylan koyduk. Çünkü Ceylan arkadaşlar.
Ona Ecrin'e hediye ettim arkadaşlar.
Hediye ettik. Etti yani. Arkadaşlar normalde kuzenimin Belinay'ın ama ben geldiğimde aslında adlarını koymamıştı. Birlikte koyduk.
Evet.
Böyle. Merhaba, ben geçeyim, pardon.
Sırtlan.
Sırtlan koyduk adına. Merhabalar. Merhabalar.
Bak 2 dakika olmuş videomuz şimdiden.
Merhabalar.
Bence hemen geçelim.
Arkadaşlar bence de arkadaşlar 2 dakika olmuş bayağı.
Bak 3 dakika oldu şimdi.
Bunun adı da Gagi.
Gaga.
Yani Gagi falan öyle falan diyorum ama.
İşte yani. Turta.
Tırta kaydık. Tırta gibi merhaba.
Benim adım da Minik.
Evet, hemen geçiyoruz.
Geçiyorum. Bye bye. Bunun adı da Maviş arkadaşlar. Şöyle geçelim çünkü maviş.
Tilki.
Tilki koyduk. Tilki çünkü bunun az önce kardeşini geçirdik arkadaşlar. Bunun adı da Pamuk arkadaşlar. Pamuk. Merhabalar. Beni hatırlarsınız. Ben hostesim. Şoför bey. Pilot bey.
<laughs> Ay. Salyangoz.
Salyangoz koyduk. Salyangoz çünkü. Geçeyim.
Ben bir kere bununla gezmeye gittim.
Mavi ayıcık. Koala.
<laughs> Ay ne kadar tatlı.
Merhaba. Ben domuz hanım. Merhaba. Cik cik anne anne neredesin? Cik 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 cik.
Buradayım.
Geliyorum. Adına ne koyduk? Bunun?
Cik cik.
Ha, cik cik koyduk evet. Cik cik dedim. Geliyorum anne. Bunun adı da
Ayıcık Hanım.
Ayıcık Hanım koyduk. Merhaba. Şöyle bakayım. Merhaba evladım. Ha, çikolata.
Kızgın.
Merhabalar evlatlarım. Neyse ben geçeyim. Kızgın koyduk.
Kızgın niye koydum? Koyduk anlamadım. Kızgın niye koyduk anlamadım ya.
Merhaba.
Kafam öyle geldi.
Hamster'ım ben.
Hamster mi bu?
Hamster.
Aynen. Bunun adı da karamel.
Hamster koyduk. Karamel koyduk evet arkadaşlar.
Seni şöyle alalım karamelcim.
Ne dersem.
Şöyle alalım.
Neyse.
Şöyle.
Geçiyorum. Ejderha koyduk arkadaşlar adına.
Ejderha Hanım şöyle geçin.
Teşekkür ederim. Merhaba. Çocuklar neredesiniz? Merhabalar. Ben.
Çocuklarınız geçti.
Ha, tamam. Benim adım
Tombiş.
Tombiş koyduk. Merhaba, merhaba, merhaba. İkiz kardeşimler. Yetişemeyeceğim.
Gitti. Gitti.
Ve benim adım Kirpi koyduk.
Kirpi. Şöyle geç bakalım.
Anne neredesin?
Annen geçti. Aa, bunun adı da Emre. Ecrin? Emre bunun adı. Çünkü erkek.
Bir dakika arkadaşlar. 2 dakika videoyu durduruyoruz. Bir şey oldu da. Evet arkadaşlar. Şu minişi unutmuşuz arkadaşlar poşetin içinde. Neyse.
Sizin adınız ne?
Benim adım. Benim adım neydi?
Biz buna isim koymadık.
Biz koymadık arkadaşlar.
Ne koyalım?
Aslında siyah koyabiliriz.
Evet.
<laughs> Ben kaçayım ha. Bir dakika geçti. Merhabalar. Benim adım da.
Koala.
Benim adım Koala.
Sizi şöyle alalım.
Koala. Merhabalar.
Kurt.
Kurt koyduk.
Ve son bir tane kaldı.
Adı Şeker.
Şeker.
Merhabalar. Beni seviyorsunuz. Muah, muah. Uçakta görmüşsünüzdür. Otobüste de. Biz görüşürüz.
Evet, videomuzun sonuna geldik.
Sona geldik.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın. İkimizin kanalına.
Aynen. Öbür videoda ben size açıklamalara baktıysanız Sembol TV ve Ecrin Nesin Timurtaş yazıyordu. O kanallara bir bakıp ve abone olabilir miyiz? Lütfen. Lütfen.
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatalım arkadaşlar çünkü 7 dakika olmuş.
Evet.
Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Çünkü açız şu anda. Yemek yiyeceğiz. Evet, hadi bay bay.